Ve şimdi Sinop'umuz için 6 yıldır gece gündüz demeden çalışan, koşturan kıymetli başkanımız Sayın Cengiz Tokmak aramızdalar. O vefakar başkan, o cefakar başkan, o adam gibi adam. Hoş geldiniz başkanım.
Abiler basın abi, müsaade edin.
Teşkilatımıza gelen Sayın Cengiz Tokmak Beyefendi'ye bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.
Uzun zamandır beraber koşturduğumuz, siyasette beraber terlediğimiz ve kısa süre önce partimizde ilimizin partimizin temsilciliği görevi verilen değerli yol arkadaşım, değerli il başkanım ve yönetim kurulu üyeleri.
Yine partimizin ilçelerde önderliğini, liderliğini yapan çok değerli ilçe başkanlarım ve yönetim kurulu üyeleri. Ve yine partimizin hizmetkarlığını kapı kapı dolaşarak partimizi, davamızı anlatan çok değerli hanım kardeşlerim. Ve yine görev verildiği zaman görevi sorgulamayan, zaman mefhumu tanımayan genç kardeşlerim ve yine İl Genel Meclisi seçilerek köylerimize, mahallelerimize hizmet veren İl Genel Meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz ve yine belediye başkanı seçilerek ilçelerimizde partimizin belediye başkanlığını üstlenmiş belediye başkan arkadaşlarım, çok değerli muhtarlarımız, çok değerli yol arkadaşlarımız, gönüldaşlarımız, bizlerin hizmetlerini kamuoyuna taşıyan çok değerli basın mensuplarımız, çok değerli dava arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz bu gençlikle gurur duyuyoruz. Sizlerin emeğini o soğuk kış gününde, soğuk yağmurda, çamurda, o direklerin tepesine AK Parti'nin bayrağını dalgalandırmak için canını tehlikeye atan genç kardeşlerim, ben sizlerle gurur duyuyorum. Bugün farklı bir heyecanlıyım. Allah hepinizden razı olsun. Biraz da bu sıcaklığınızı, bu samimiyetinizi gördüğüm zaman duygulandım. Duygulu konuşmak zor. Ama ben size şunu söylüyorum. Bu yola bugün çıkıyoruz inşallah. Milletvekili adayı aday adayı olacağız. Aday olalım olmayalım. Adaylık nasip olur olmaz. Ama şunu herkes bilsin. Ben aday olsam da olmasam da davamın sonuna kadar arkasında olacağım.
Çünkü AK Parti'nin bu ülkeye verdiklerini, bu ülke için yaptıklarını, bu ülkeyi nereden alıp nereye getirdiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. 17 Aralık sürecinde bu ülke için yapılanları, bu ülkenin gelişmesinin önüne set çekenleri hep beraber vurduk geçtik. Ama bundan sonra inşallah farklı makamlarda Sinop için, ülkem için, gençlik için, kadınlarımız için, hepimiz için sizlerin vekili olmaya adayım. Önce kendimi önce Allah'a, sonra size emanet ediyorum. Değerli yol arkadaşlarım, değerli dava arkadaşlarım. Partimizin kuruluşundan beri bu davanın içindeyim. Kale Yazısı'nda 30 kişiyle bu partiyi kurduk. 2001-2009 arası partimizin çeşitli kademelerinde görev yaptık. 2009'da kurucu genel başkanımız, davamızın lideri Recep Tayyip Erdoğan tarafından AK Parti Sinop İl Başkanlığı'na getirildim. 6 yıldır sizlerle ilçe ilçe, köy köy vatandaşımızın yanında olmaya çalıştık. Cenazesinde olmaya çalıştık. Şenliğinde olmaya çalıştık. Acı gününde, tatlı gününde olmaya çalıştık. Bu ilin her tarafını karış karış biliyoruz. İlimizin sorunlarını hepsini biliyoruz. İl başkanlığımız döneminde milletvekilimizle uyumlu çalışarak çözüm üretmeye çalıştık. Birçoğuna da çözüm getirdik. Bunları burada tek tek sayarak sizleri çok fazla sıkmak istemiyorum. Ortam kalabalık, hepiniz ayaktasınız. Bir hayli de sıcak. Onun için bundan sonraki süreçte de bilmenizi isterim ki il başkanlığımda aynı heyecanla, aynı coşkuyla doğduğum topraklara hizmet etmek için var gücümle çalışacağım. Ben diğer müracaat eden aday adayı arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. İnanıyorum ki onlar da Sinop için, Sinop'a hizmet için bu davaya, bu yola baş koydular. Hepsine başarılar diliyorum.
Lütfen senin başkanım. Lütfen senin. Lütfen senin. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Lütfen senin. Lütfen senin. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Seni görmek istiyoruz o kadar.
Değerli yol arkadaşlarım, değerli dava arkadaşlarım. Tüm dediğim gibi aday adayı arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Hepsine yolları açık olsun. Allah gönüllerine göre versin. Dediğim gibi iki aday olacak. Biliyorsunuz Sinop'umuzun iki milletvekili var. İki adayımız olacak. Adaylarımız kim olursa olsun, kim olursa olsun biz canla başla çalışacağız. Çünkü önemli olan AK Parti'nin zaferidir. Önemli olan Cengiz Tokmak'ın, önemli olan A kişisinin B kişisinin zaferi değildir. Önemli olan AK Parti'nin bu ülke için verdiklerini yüreğinde hissedebilmektir. Değerli dava arkadaşlarım, 2009 yılından bu yana 6 yıldır yaklaşık il başkanlığı yaptım. 24 Haziran'daki kongreyle de il başkanlığımızı kardeşimiz, yine yol arkadaşımız, dava arkadaşımız Ali kardeşimize devrettik. Aynı şekilde ben sizlerden ricam, Ali Başkan Sinop'ta bu partinin bayrağını taşıyan Genel Başkanımızın, Başbakanımızın Sinop'taki temsilcisidir. Hep birlikte onun çevresinde, hep birlikte AK Parti'mizin başarısı için koşturacağız. Ben sizlerden de yine bana verdiğiniz o güçlü desteği Ali Başkan'a da vermenizi istiyorum. Çünkü il başkanımız ne kadar başarılı olursa partimiz o kadar güçlü olur, o kadar başarılı olur. Değerli arkadaşlar, değerli yol arkadaşlarım. Bundan sonraki süreçte de yine beraber olmaya devam edeceğiz. Mart sonunda inşallah aday adaylığı süreci tamamlanıp adaylar belli olacak. Yine adaylar belli olduktan sonra biz aday olalım olmayalım sahada olacağız. Çalışmalarımızı tüm gücümüzle devam ettireceğiz. Ben bu kış gününde ilçelerimizden, köylerimizden, uzaktan yakından gelen siz değerli hemşerilerime çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ve yine sizlerin huzurunda müracaat dosyamı değerli il başkanımız Ali Çöpçü'ye huzurlarınızda takdim ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Başkanım bu tarafa da bakar mısınız? Hayırlı olsun başkan. Başkanım. Başkanım. Bu tarafa da.
Çatık kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün. Hak doldur tezelden, ayrılma güzelden, yardımcı ezelden. Çatık kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün. Hak doğru tezelden, ayrılma güzelden, yardımcı ezelden. Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı.
Ahmet Başkan.
Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu. Dönersen kendine, gün senindir yine, dönüp tarihine. Sil gönül pasını, sev dostun hasını, dostluk çırasını yak, yak, yak. Dönersen kendine, gün senindir yine, dönüp tarihine.
Bir gönül hası, sev dostun hası, dostluk şurası. Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.